Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdayız sevgili izleyenler. Bu hayatı Sarı Lacivert yaşayan ve aynı zamanda yaşatan bir taraftarımızla birlikteyiz bu hafta. Enver Sever bizlerle birlikte. Enver Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, biz sizin Fenerbahçeli kimliğinizi de tanımak istiyoruz ama öncesinde kimdir Enver Sever? Bununla başlayalım.
Tabii ki. E, bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum. E, doğma büyüme Kadıköylüyüm. E, bu yüzden de Kadıköylü olmaktan dolayı da gurur duyuyorum. Onu da söylemek isterim. Tam bambaşka bir yer çünkü Kadıköy. E, eğitim hayatım İstanbul'da geçti. Ta ki üniversite yıllarına kadar üniversiteyi yurt dışında okudum. E, şu anda da çok büyük bir holdinge bağlı e, özel bir şirkette e, otomotiv sektöründe filo satış yöneticisi olarak görev yapıyorum. E, eşim Eda, kızım on bir yaşında Ela. E, mutlu bir aile yaşantısını sürdürüyoruz.
Ee, peki Fenerbahçe ile yollar nasıl kesişti? Buna gelelim. Kadıköy'de doğup büyümüş olmanın çok büyük bir etkisi vardır tabii ki. Yurt dışına geçtiğiniz zaman da, yurt dışında okuduğunuz zaman da bir uzaklaşma yaşadınız mı? Ya da neler hissettiniz o dönemde? Çünkü mabedimizin olduğu yer Kadıköy aslında. Bizim kalemiz dediğimiz yer. Ee, siz o dönemde neler yaşadınız, neler hissettiniz? Fenerbahçe ile e, dediğim gibi yollar nasıl kesişti?
Şimdi e, benim e, yurt dışında okuduğum dönemde aslında e, böyle yayın, işte yurt dışındaki yayınları veya internetten Fenerbahçe'yi takip edebilme şansımız görsel olarak yoktu. E, bu dediğim çünkü bir yirmi dört sene evvel, yirmi beş sene evvel. E, ama Fenerbahçe'yle yatıp Fenerbahçe'yle kalkıyorduk. Benim e, o dönem hatırladığım e, zaten maçların olduğu saate denk gelen saat sabah sekiz buçuk dokuz itibariyle maçlar oynanıyordu ve ben e, her sabah yani maç zamanları mutlaka kalkar maçı yazı olarak şeklinde, yani hani görsel olmadığı için takip ederdim. Yani Fenerbahçe'den hiçbir zaman kopmadık yani orada da. E, benim Fenerbahçeliliğim babadan geliyor kesinlikle. <clears throat> Babam çok koyu, e, fanatik bir Fenerbahçeli. Aynı zamanda benim gibi, benim eşim de öyle, e, kongre üyesi. E, seksen iki yaşında e, altmış beş yetmiş senedir maçlara gidiyor. E, ve halen inanın bütün maçlara da gitmeye devam ediyor babam. Ama tabii salgına kadar, yani salgın sürecinde e, böyle bir şey imkanı olmadı tabii ki. E, halen de sizin televizyonunuz e, işte Fenerbahçe T V ile e, sabahtan akşama kadar vakit geçiriyor. E, futbol ve basketbol öncelikli olmak üzere bütün tüm branşları takip ediyor.
E, tabii siz bana sordunuz hani nasıl Fenerbahçeli oldunuz ama bir nevi özetlemiş oldum babamdan dolayı.
Evet, babadan gelen bir miras. Buradan da kendisine teşekkür edelim bizi izlediği için, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün her branşını takip ettiği için. Çünkü her zaman söylediğimiz bir şey var. Fenerbahçe bir futbol kulübü değil. Biz bunu her alanda özel olarak belirtmeye ve yaşatmaya da çalışıyoruz. Babanıza da bu anlamda özel olarak bir teşekkür edelim buradan.
Kesinlikle. Tabii tabii. E, hiç unutmuyorum zaten ben e, babamla bütün maçlara gitmeye başladığımda yedi yaşındaydım. bin dokuz yüz seksen bir yılında ilk kez babamla birlikte maça gittik. E, Ali Sami Yen Stadı'ndaydı o zaman maçlar. Çünkü daha henüz stadımız açılmamıştı. Ve maalesef bir sıfır Sakaryaspor'a kaybettik. Ve ben hatırlıyorum, e, eve dönerken yedi yaşındaki halimle ağlayarak dönmüştüm. O günden beridir zaten babamla maçlara gitmeye devam ettik. Şimdi tribünlerimiz ayrılmış olsa da e, yine de e, birlikte maçlara gitmeye devam ediyoruz, kendisi de dahil olmak üzere. Abim de çok iyi bir Fenerbahçelidir Serdar ama e, Fenerbahçelilik kesinlikle babadan geliyor yani.
Siz Fenerbahçe'yi yaşayabilmek için aslında bütün avantajlara doğuştan beri sahipsiniz. Aile Fenerbahçeli, babadan gelen bir Fenerbahçeliliğiniz var. Kadıköy'de doğmuşsunuz, büyümüşsünüz. Çok da şanslısınız bu konuda. Peki şu an Fenerbahçe sevgisini siz nasıl yaşarsınız? Ailenizde Fenerbahçeli, mesela bir Fenerbahçe maçı sabahına Enver Sever nasıl uyanır?
Valla e, yani bir kere Fenerbahçe'nin maçları olduğu günler çok özel günler. E, biz e, açıkçası ailece e, tabii en koyu, en fanatik olan benim ama e, çok farklı bir sabaha e, günaydın diyoruz açıkçası Fenerbahçe'nin maçlarında. Özellikle büyük maçlarsa da o, o sabah değil, o hafta sonu itibariyle başlıyor zaten heyecan. E, ailede e, çok ciddi bir Fenerbahçe sevgisinden kaynaklı e, ev içerisinde de gerçekten Fenerbahçe'yi sabahtan o gün maça başlayana kadarki süreç içerisinde Fenerbahçe'yi yaşıyoruz adeta. E, sonrasında da zaten maç devreye giriyor. Şu anda statlarda olamadığımız için televizyondan takip etmek durumunda kalıyoruz. Bu da çok üzücü, çok sıkıcı aslında. Benim açımdan çok sıkıcı. Çünkü e, yani o atmosferi orada kendi yerinde, salonlarda, statlarda yaşamaya alışmış olduğumuz için e, açıkçası e, uzaktan seyretmek çok keyif vermiyor. E, bizim aile yaşantımız Fenerbahçe ile ilgili bu.
E, aynı zamanda çocuğunuz da sıkı bir Fenerbahçe taraftarı. Ona bu sevgiyi nasıl aşılıyorsunuz?
Valla o görmekle oluyor. Aslında benim babamdan nasıl Fenerbahçelilik geçtiyse ona da aynı şekilde benden geçiyor. E, çünkü o e, sürekli beni Fenerbahçe ile yaşarken, e, Fenerbahçe ile zaman geçirdiğimi gördükçe, e, dolayısıyla o da kendini Fenerbahçeli olarak, zaten Fenerbahçeli doğulur biliyorsunuz. E, Fenerbahçeli o şekilde oldu. Ama e, bu Şöyle söylemek lazım. Fenerbahçe hakikaten ulu bir çınar. Çok eski zamanlardan bu yana babamla maçlara gittiğim zamanlardan ben hep aklımda şunu derdim. Benim de çocuğum olacak, ben de çocuğumu maça götüreceğim. Ve ben hakikaten Ela'yı, kızımı çok küçük yaşlarda maça götürmeye başladım. Yani dört yaşında ben Ela'yı maça götürdüğümü hatırlıyorum. Ee, çok anlamamış gibi gözükse de ama en azından o atmosferin içerisinde olması e, çok önemliydi benim için. Daha sonraki senelerde de maçlara beraber gittik. Sürekli mümkün mertebe e, okulundan fırsat buldukça tabii derslerinden ben hala maçlara götürmeye çalışıyorum. E, ama şu an tabii dediğim gibi anca maçı birlikte evden seyrederek geçirebiliyoruz bu vakti.
Siz çok belki anlamamıştır diyorsunuz ama biz bundan on yıl sonra Ela'yı belki programımıza konuk aldığımızda o ilk maçın coşkusunu eminim ki bize çok güzel bir şekilde aktaracaktır, anlatacaktır. İlk maçlar hiç unutulmaz çünkü.
Mutlaka, mutlaka. Tabii ki, tabii ki. Benim, benim demin anlatmış olduğum örnek gibi aslında.
Kesinlikle.
Evet.
Peki biz size nasıl ulaştık Enver Bey? Ee, sizin imza attığınız çok önemli bir proje var. Evrensel bir iyiliğe imza atıyorsunuz aslında. Bu iyilikten bahsedelim biraz. Ee, Tek Büyük Fenerbahçe adında bir grubunuz var sizin. Bir WhatsApp grubunuz var.
Evet, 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 evet.
Bunu sizden dinlemek isteriz.
Tabii ben aslında burada olmamın vesilesi o oldu. Ee, Tek Büyük Fenerbahçe grubunu iki bin on dört yılı başında kurdum. Bunu e, kurmaktaki sebep aslında şöyle. E, üç Temmuz iki bin on bir e, yılına kadar biz Fenerbahçe'yi derinden kendi içimizde hissederek yaşıyorduk. Maalesef o tarihten sonra taraftarlar olarak bir birlik, e, bir kenetlenerek e, hareket etmemiz gerektiğini e, anlamış olduk. E, Zamanla e, bu süreçte cezaevleri önünde Fenerbahçeli olmayı e, öğrenmemizi sağlayacak zorlamalarla karşı karşıya kaldık. E, Gördük ki Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'den başka dostu yok, açık söyleyeyim. Dolayısıyla gerek sosyal medya, gerek e, görsel medyada e, Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'mizi e, karalamaya, işte e, haklarımızı yemeye e, ve linç etme e, sürecine dahil oldu. E, bizim dışımızdaki diğer e, kişiler veya işte takımlar diyeyim. Dolayısıyla biz o süreçte e, belli bir süre sonra iki bin on dört başı itibariyle ben de bu şekilde e, WhatsApp grubu kurdum ama grup böyle çok yakın, sevdiğim arkadaşlarım, şirket içerisinde çalışan Fenerbahçeli bildiğim, Fenerbahçeliğinden gerçekten emin olduğum, e, güvendiğim, e, Fenerbahçeli arkadaşlarımı gruba dahil ettim.
Bu grup faaliyetini hala devam ettiriyor. Ee, aslında bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Fenerbahçe'mizin çok zor bir dönemde e, bu fikrin doğmuş olması diyebilir miyiz?
Tabii yani dediğim gibi iki bin on bir e, üç Temmuz sürecinden sonra aslında hepimiz bir e, böyle bir şaşkın hale düştük o an, o, o zamanlarda. Dolayısıyla bu süreçte iki bin on dört yılı başı gibi ben böyle bir e, hedef belirleyerek aslında e, yakın çevredeki bildiğim Fenerbahçeli arkadaşları işte birlikte hareket etmemiz, bu konuda haklarımızı savunabilecek duruma gelebilmemiz. Çünkü biz bunu bu süreçte öğrendik. Yani kenetlenmemiz gerektiğini öğrendik. E, ve teker teker birer birer onların onayıyla, tabii onların onayı olmadan olmaz, e, kendi istekleriyle gruba dahil ettim. Bu grup zamanla e, yakın çevrede e, bir takım referanslarla, e, bazı arkadaşlarımızın referanslarıyla iki yüz elli yedi kişiye kadar ulaştı. Zaten iki yüz elli yedi kişi e, WhatsApp kriterlerinde grup oluşturmak için e, verilmiş olan son hak. Yani iki yüz elli sekizinci kişiyi siz gruba dahil edemiyorsunuz. E, ben bu konuda bayağı bir özveriyle ve arkadaşlarım da e, teknolojiden çok fazla anlayan arkadaşları da dahil ederek e, bu adedi yükseltmek için çabaladım. Çünkü neden? Bunun da nedeni var. E, beni e, telefonla arayarak e, işte grubum olduğunu e, ve çalışmış olduğum holdinge bağlı yönetici arkadaşlardan işte böyle böyle bir kendini tanıtarak daha öncesinde e, böyle bir grup olduğunu, e, kendisinde bu gruba dahil olmak istediğini ifade ediyorlar. Ben de diyorum ki e, kusura bakmayın ben dahil edemiyorum çünkü dolu, mümkün değil. Dolayısıyla ama not alarak e, bu kişileri şu an hedefimde zaten bu grubun ikincisini kurmak var artık. E, çünkü artık bu pandemi sürecinde teknoloji çok önemli bir e, hal aldı, önemli bir yere geldi. Ben açıkçası yakın bir zamanda WhatsApp'ta e, e, aplikasyonunun, uygulamasının yakın bir süreçte kendini güncelleyeceğini düşünüyorum. Bu adedi yükseltmek adına.
Öyle umuyorsunuz belli ki.
Dolayısıyla bir umuyorum ve takip ediyorum yani açıkçası. Bu şekilde devam ediyoruz. Projeleri sormuştunuz.
Evet, projelerden de bahsedelim. Aslında Fenerbahçe taraftarı o kadar büyük ki en zor zamanlarda ortaya çıkan böylesine anlamlı bir WhatsApp grubunda da e, yalnızca projeler konuşulmuyordur diye tahmin ediyorum. Maç günlerinde, o büyük e, derbi maç haftalarında e, ne tür yorumlar geliyor, ne tür konuşmalarda bulunuyorsunuz?
Valla biz e, bir kere yasak olmadan önce e, zaten grup üyeleri arkadaşlarımızla e, maça gidenler, e, maça gitmeyenler böyle ayrı ayrı bölümler halinde e, ortaklaşa oturup yemek yiyip beraber sohbet ederek hem maçı seyrederek bunları da yapıyorduk. E, grup içerisinde tabii ki maç günleri bir kere zaten yoğun bir e, mesaj trafiği oluşuyor.
Haliyle ama bizdeki mesaj trafiği hakikaten sadece maçlara endeksli değil. Yani hafta arası e, maç olmasa da Fenerbahçe ile ilgili güzel paylaşımlar, güzel yorumlar, e, çok güzel analizler. E, çünkü e, sadece futbol konuşulmuyor o grupta. Yani futbolun dışında e, diğer tüm amatör branşlar da e, uzman arkadaşlarıyla birlikte, kendi değerlendirmeleriyle birlikte e, grupta yer alıyor. Yani e, bir gazetede yazısı çıksa mesela o arkadaşların dersiniz spor yazarı değil ama kendince, amatörce e, bu spor dallarındaki yazılarını bizlerle paylaşıyor. Tabii Fenerbahçe konu. Dolayısıyla çok keyif veren paylaşımlar oluyor. Ama maç günleri evet, yani çok yoğun bir mesaj trafiği oluşuyor. Çok önemli isimler de var. Onları da arzu ederseniz, yani isim olarak söylemeyeceğim ama şey olarak söyleyeyim. Gazeteci arkadaşlarımız, e, radyo yapımcıları, e, yöneticiler, hani holding içerisindeki yönetici arkadaşlarımız, e, aklıma gelmeyen daha eski spiker arkadaşlarımız e, ve hatta zamanında e, herkesin çok takdirini ve saygısını kazanmış olan tribün liderimiz. E, dolayısıyla bayağı önemli kişiler de grubun içerisinde yer alıyor.
Camianın farklı sektörlerinden, farklı noktalarından aldığınız bu destekle ne tür projelere imza atıyorsunuz? Bunu seyircilerimize paylaşalım.
Tabii tabii. Şimdi biz yedinci senemize girdik. Bundan birkaç yıl evvel, ilk kurulduğumuz andan itibaren değil ama bundan birkaç yıl evvel sevgili Ahmet Ercanlar'ın Bana Fenerbahçe'yi Anlat adlı kitabı var. Onu e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi e, başta olmak üzere diğer Türkiye'nin tüm bölgelerine e, belli başlı okullar seçerek, köy okulları olmasına dikkat ederek e, kitaplarını yollamaya çalıştık. Bunda biraz tabii zorlandık çünkü oralara kitap yollamak aslında benim düşündüğüm gibi kolay değilmiş. E, oraya ulaştırmak e, öyle herkesin aklına gelecek şekilde işte bağış yapılması lazım, yapalım evet ama bu o kadar kolay bir süreç değil. Biz bunu anladık en azından. Ama yaptık, becerdik. elliye yakın okula e, bu projede kitap dağıttık. Ama projeler tabii sadece kitap dağıtımı değildi. Onun dışında bir okulumuza mesela fotokopi makinesi aldık. Bu bu sene oluyor. Ee, geçen yıl İstanbul'da bir okulumuzda e, bot ve mont bütün sınıfın ihtiyaçlarını karşıladık. E, tabii burada mümkün mertebe Fenerbahçe ürünlerini lanse etmeye de çalışıyoruz. Fenerbahçe ürünlerini buradaki arkadaşlarla, çocuklarla paylaşmak istiyoruz. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, bir sınıfımızın Bütün öğrencilerine Fenerbahçe forması hediye ettik. Onların Fenerbahçe formasıyla fotoğraf çekimini sağladık. Ee, başka var yani birçok projemiz var. Bu sene özellikle uzaktan eğitime dikkate alarak e, Kütahya ilindeki e, eğitim müdürünün de bizlere vermiş olduğu on iki tane e, belli başlı öğrenci ismi paylaştı bizle. E, bunların hani e, bir takım şeylere ihtiyacı olduğu, en önemlisi e, e, uzaktan eğitimi yapabilmek için tablet ihtiyaçları olduğunu belirtti. Biz de bu on iki öğrenciye tablet verdik. E, vallahi çok güzel geri dönüşler de aldık. Açık söyleyeyim.
O geri dönüşleri soracağım. Şimdi e, bu koşulların zor olduğundan bahsettiniz. Bağış yapma koşullarının özellikle Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerindeki köylere.
Evet.
E, peki bunun geri dönüşü ve duygusal tatmini bu e, zor koşulları absorbe edebiliyor mu?
Vallahi çok güzel bir duygu bir kere. Yani onu size ifade etmek isterim. Ee, burada öncelikle bu bana bu fırsatı verdiğiniz için tüm grup üyelerine de buradan iki yüz elli yedi kişiye de e, çok teşekkür ediyorum açıkçası. Yani bana bu konuda çok destek verdiler. Ayrıca bir on kişilikte e, sosyal e, proje takip ekibi kurduk kendi içimizde. Bu da hani çünkü herkes mesailerinden harcıyor. E, bir takım e, zamanını buna adıyor. Dolayısıyla bir on kişilik e, ekibi e, takip için şey yaptım, e, değerlendirdim. Bu değerlendirmeden sonra e, bu arkadaşları da arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Çocuklardan alıyoruz, yakın çevremden alıyorum. Grupta dahil olması gerekli değil. Yani etrafımdaki insanlar zaten bunu ne şekilde çalıştığımızı ve ne şekilde buna e, bu, bu, bu özveriyle e, bu konuya yaklaştığımızı görüyorlar. Dolayısıyla e, hepsinin bize e, teşekkürleri aslında bizi daha çok motive ediyor. Çok açık söyleyeyim, yani klişe bir laf olarak söylemek istemiyorum. Hakikaten biz mesela şu anda bir üç tane daha projemiz var. Bu bitenler, ben unuttum ve tamamını söyleyemedim size. Bu çok da hani bunları tek tek anlatmadan bir anlamı olmadığını düşündüm. Ama yaptığımız birçok proje var. Ve üç tane de şu anda hali hazırda. Mesela bir tanesi Siirt iline, bir tanesi Ardahan'a, bir tanesi de Mersin olmak üzere üç tane proje şu anda devrede. Bayağı da bir yol aldık, ilerliyoruz. Onlara da yakın zamanda yine kırtasiye, spor malzemeleri, sağlık malzemeleri şu an çok önemli olduğundan dolayı e, temizlik malzemeleri, e, kitap, bu tarz e, taleplerini karşılamaya özen gösteriyoruz.
Gelecekteki projelerden e, bahsedecek olursak eğer bu bahsettiğiniz üç ilin dışında farklı adımlar atmayı düşünüyor musunuz?
E, tabii ki yani şöyle e, biz aslında projelerin hepsini farklı farklı adlandırmak istedik. Yani bir tane okulumuza işte fotokopi makinesi verdik. Oranın çok ihtiyacı vardı. Çok zorlanıyorlarmış. Hatta onu da kendi içimizde tartıştık. Dedik ki E, çocuklara mı yapsak direkt yardımı yoksa okula mı? Ama okula da bunun bir yardım olduğunu düşündük. E, dolayısıyla orada mesela kır-, e, fotokopi makinesi hediye ettik. Diğer tarafta spor malzemeleri hediye ediyoruz. Diğer tarafta kitap veriyoruz. E, işte forma hediye ettiğimiz yerler oldu. <clears throat> Tablet keza. Dolayısıyla farklı farklı projeler adlandırmak istiyoruz. Ama şu sıralar daha çok e, kırtasiye, temizlik malzemeleri, e, işte spor malzemeleri, kitap, bunlar daha ağırlıklı olarak e, projelerimiz içerisinde değerlendiriliyor. Yani bu projeleri de e, en fazla e, illeri de sayayım isterseniz. Şanlıurfa, Diyarbakır, e, Muş, Van, e, Adıyaman, Bingöl, Bitlis, Siirt, bunlar aklıma gelenler çünkü o çevre, daha doğrusu Doğu ve Güneydoğu Anadolu genelde her yere yardım etmeye çalışıyoruz. Ama sadece o bölgeler değil, dediğim gibi Kütahya'da vardı. <coughs> İşte e, bu yeni projelerimizden bir tanesi Mersin'de. Böyle yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Gönül işi yani bunlar sadece.
Çok da güzel yapıyorsunuz. E, peki Enver Bey, bu projeleri Fenerbahçe kimliğiyle sürdürmek, Fenerbahçe adı altında sürdürmek size nasıl hissettiriyor? E, bunu kurumsal kimliğinizle de yapabilirdiniz ya da e, kendi başınıza da bu işe kalkışabilirdiniz. Ama sarı lacivert renkler altında yapmak bu e, duyguyu nasıl tetikliyor? O bir sınıf dolusu sarı lacivert formalı öğrencileri gördüğünüzde neler hissediyorsunuz?
Evet. E, valla ortaya çıkan her işte aslında Fenerbahçe'nin büyüklüğünü hissediyoruz. Yani onu söylemek gerekir. Çünkü e, bizim bize geli, gelen geri dönüşlerde mesela okul müdürünün bize bizzat yollamış olduğu video var. Şimdi orada diyor ki, şimdi yani Fenerbahçeli mi değil mi bilmiyoruz. Diyor ki e, tek büyük Fenerbahçe grubuna buradan e, sonsuz sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum diyor. Dolayısıyla burada aslında Fenerbahçeli kimliğimizin olması bize ayrıca bir mutluluk veriyor. Çünkü Fenerbahçeli olmak da aslında e, bu. E, nedeni de şu, e, her attığımız adımı çok dikkatli atmamız lazım. Türkiye'de bir kere Fenerbahçe adı ile e, açamayacağınız kapı yok. Ama bu açılan kapılarda mutlaka her adımımızı dikkatlice e, yaptığımız organizasyonlarda, yaptığımız sosyal projelerde mutlaka dikkatlice atmamız lazım. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin büyüklüğünü her zaman her yerde hissediyoruz. Burada da bu sosyal projelerde de hissediyoruz açıkçası.
Harika. Var mıdır eklemek istediğiniz bir şey, vermek istediğiniz bir mesaj?
E, şimdi E, Tek Büyük Fenerbahçe grubu adı altında e, bana hakikaten bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Dediğim gibi tüm ekip arkadaşlarıma çok e, selamlarımı ve e, üye arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Hem projelerde hem varlıklarından dolayı, grup içerisindeki varlıklarından dolayı. Bizim bir de Twitter hesabımız var. Orada tabii grup dışında olan Fenerbahçeli taraftarlarımız da yine aynı ad altında Tek Büyük Fenerbahçe Twitter hesabında bizleri takip edebilirler. Ee, İnşallah iki bin yirmi bir yılı da e, çok sevdiğimiz, çok mutlu olduğumuz ve çok sağlıklı olduğumuz bir yıl olur. Fenerbahçe'nin de çok başarılı olduğu bir yıl olur. iki bin yirmi yılında yapamadıklarımızın acısını inşallah o yıl yaparız.
İnşallah. Enver Bey, çok teşekkür ediyorum programa katılmayı kabul ettiğiniz için. Elinize emeğinize sağlık diyorum. İnşallah dediğiniz gibi başarılarla dolu bir sezon, bir yıl olur iki bin yirmi bir bizim için. Sağ olun.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdaydık. Bu haftaki konuğumuz Sarı Lacivert'e yaşayan ve yaşatan bir isim. Fenerbahçe için çok değerli projelere imza atmış bir taraftarımız Enver Sever'di. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.